Yasin o yatacak dediğim gibi işe gideceği için maalesef. Allah Allah seni kahretmesin ya. Abi adamlar indi. Ha vicdansız. Gördüm adamı. Kübiş enişteyi kaldırsaydı. Hayır. Ben bir saattir oyalanıyordum. Çok iyi ya, onlar oynuyor, ben takılıyorum falan. <laughs> Ama mermim yoktu, konuşma. Aha var, adam var. Lanet. Ya sana kıyamam. Sen ne yapıyorsun burada? Gençler şu an çantaları atabilir miyiz artık? Çatışma az çok duruldu. Allah kahretmesin. Oğlum bir bot vuramamak da ne bileyim yani. Bot vuramadım. Çantaları attınız mı? Ben de atıyorum şimdi. Bir saniye ben şu çantamı atayım. Atamadım. Şunları at. Bunları at. Enişte bey çantayı sal. Atamıyorum hala. Şunu atsam. Yo atamıyorum <laughs> hala. Abi şaka gibi ya. Şunu bas. Ya da şunu basayım. Kullan. Hala çantayı atacağım. Süper. Muhteşem. Tamam. Şu an oldu sanırım. Şunu almalıyım. Bunu da mı almıyorum? Almıyorum hala hiçbirini. Abi benim mermim kalmadı ki. Niye böyle oldu ya? Aga be. Şunu atsa. Bir KNT lazım. <laughs> O sıkıştı. No.
Bot aman botası. Allah katına çıktı yemin ediyorum. Abi ben bu 6x'i niye kontrol edemiyorum ya? Bunda hakikaten sıkıntı yaşıyorum ya şimdi. Mermim az bot, beni yorma. 6x sprey bile atmayı unutmuşum. Ayarlar değişmiş midir ya? Yasin ayarlar değişmiş olabilir mi? Oyun değiştirdim ya. <laughs> Evet. Çanta aldınız biriniz. Yo, 3 seviye çanta atmadım oğlum bu. Bakayım sende yok. Sende bakayım yok. Oğlum nasıl çanta atmaz drop ya? Ha, tabii ki değişti. Başka hesap çünkü. Ha, o zaman hassasiyetlerim mi değişti acaba? Ben aynıdır diye sevinmiştim. Hiç ellemedim ya. Kübis sen hassasiyet ayarlarını hiç yaptın mı bunu? Dürbünlerle. Tamam. Teşekkürler. Gençler yarın daha iyi spreylerle birlikte görüşürüz. Enişte sakin. O 6x spreyden sonra ben bir kötü oldum yani. O kadar iğrenç bir şey olamaz. Ya Yasin yüksekte denedim, sekiyor sekiyor. Yeni gelen arkadaşlar abone olabilirsek çok sevinirim. Ben normalde bu kadar kaba bir insan değilim. Yasin yüzünden. Yasin beni çıldırtıyor çünkü. Değil mi gençler? Ben minnoş bir insanım. Normal şartlarda. Çok. Ne kadar içten söyledim. Ay. Allah'ım yarabbim, ilk defa bu kadar içten seven biri var benim.
Mi 9P Pro. Evet. <laughs> Moderatörüm telefon markam benden daha iyi söylüyor. Değil arkadaşlar, reklam yok. Xiaomi Mi 8 9T Pro. <laughs> Abi ne salak isim ya. Allah kahretsin onu. Aha adam. Arkadaşı büyük ihtimalle yazık kalmış orada. Bu da başında beklemiş ama onu da aldım. Arkadaşını da aldım. Gençler ben şimdi bunlara gideceğim çünkü hiçbir şeyim yok. Belki KNT'leri falan var. Aynen. Gençler bir saniye şuraya yatayım. Bir saniye. Win geliyor mu gelmiyor mu? Hadi bakalım. Oylamayı açıyorum. Yalnız 5 eldir sen varsın <laughs> işte. Tamam enişteciğim. O ısınma turlarıydı. O an tam bir kendime gelememiştim. 2 win gelmiyor. Bir de win geliyor. Aldım. Oğlum burada biri var. Oha ışınlanıyor bu. Oha. Geliyor adamlar, geliyor adamlar. Abi bu ışınlanıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Bir kendine gel. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Mermim bitti. 556 bitti şu an. Bana leşleri gelmedi enişte bey. Benim bayılttığımın leşi ona gitmez ki. Okey. Ne demek win gelmiyor? Geliyor demişsiniz pardon. Win gelmiyor diyenler çok ayıp geldi. Ay, umarım eğlenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik ama çok da zorlandık aynı zamanda. Ben eğlendim. Bunlar eğlenmedi. Bayağı acı çektiler ama ben gerçekten çok eğlendim. Abone olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olun. Şu win'in hatırına aboneliği hak ettiğimi düşünüyorum.